Akşamki Trabzonspor Fenerbahçe maçı sence skoru ne olur ve golleri kim atar?
2-1. Kimin atacağını tam tahmin edemem ama 2-1 bekliyorum. Trabzon 2-1 alır.
Trabzon maçı kaç kaç biter? Ben 3-2 diyorum. İki tane Baka'dan bekliyorum. Bir tane de Vişa'dan bekliyorum.
Gollü bir maç olur. Ben 3-3 biter diye tahmin ediyorum. İsim veremiyorum ama 3-3 berabere bitecek olduğuna adım gibi eminim.
Abi 2-1. Bakasetas var ya, bir Yunan yapımı. Bakasetas. Gomez.
Her şey olabilir. Trabzon'da oynadığımız için avantajlıyız yani. Abdülkadir atabilir, Yusuf atabilir, Brezike atabilir.
3-0 olacak, biz alacağız. Hamşik'ten bir tanesi. Visca atar.
Trabzonspor Fenerbahçe'nin büyük ihtimalle akşam Umut Bozok. İki tane ondan bekliyoruz. Bir tane de büyük ihtimalle Trezeguet'den bekliyorum.
Gollerin kimden geleceğini tahmin edemiyorum ama maçın en kötü berabere biteceğini düşünüyorum. Yenemiyorsak da yenilmeyeceğiz.
2-1 yeneriz diye düşünüyorum. Goller kimden gelir? Vallahi kimden gelirse gelsin biz yenelim de hiç fark etmez.
2-1 veya 1-0. Goller Marek Hamšík, Cornelius diyebilirim.
3-1 kazanırız. İki tane Bakasetas, bir tane de Gomez atar.
2-2. Goller biri Trezeguet, diğerinde Bakasetas atar.
Valla bence 1-0 olsun, bizim olsun. Gomez atsın. Yusuf Yazıcı oynasın, o da atsın.
Yani biraz çekişmeli olur. Bence 3-2 bitebilir. <laughs> Bakasetas atar bence.
2-1 kazanırız. Bakasetas atar. İkisini de Bakasetas atsın.
3-1 Trabzonspor. Trezeguet, Bakasetas ve Umut Bozok.